Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Şimdi Feriye'de bir şey, bir e, organizasyona katılmam gerekti. Ama çok fazla da mesaj geliyor sizden sürekli. Çünkü işte neden açmadınız, neden açmadınız, dün nereye gittiniz diye. Panik olacak herhangi bir şey yok. E, dünkü açıklamalarla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim ki, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar aslında bin dokuz yüz yetmişlerde denenmiş olan ve o dönemde kısa vadeli olarak başarılı olmuş olan bir e, T L'nin dövize endeksli hale gelmesi. Mevduatlarla ilgili konu önemli. Çünkü çok fazla insan için mevduatlar, faizler düşmeye başlayana kadar gerçekten iyi bir gelişmeydi ve iyi bir getiri getiriyordu. Ama böyle olunca, durum böyle karışınca bir anda böyle çok değersiz hale geldi ve Türkiye'de bu tampona çok ciddi ihtiyaç var. Neden? Çünkü son dönemde o kadar fazla dolar artmıştı ve sürekli artıyordu ve ne demiştik? on dört, on beş ve on altı birbirine kenetliydi ve o kenedi de çok net bir şekilde bize gösterdiler. Bir anda oraları çok sert açtı. on yedi, on yedi yirmi, on sekiz yirmi, on sekiz kırklara kadar çıkıldı. Gerçekten bir e, artık şöyle bir şey oldu. İyi bir araba görüldüğünde, iyi bir restoranın önünden geçirirken insanlar gerçekten ekmek kuyruğundan bir lira daha ucuz almak için sıraya girmeye başladıklarında, zamlar ciddi anlamda arttığında, bugün tarımsal girdiler son otuz dokuz yılın en yüksek seviyelerine çıkmışken falan tamamen bu bir tampon görevi oldu. Bugün Nebati e, on dörtte bu yapılan açıklamaların devamını anlatacak. Yani bu mevduatlar sisteme girerken acaba önceki mevduatlar sayılacak mı? Ya da devamında yeni mevduatlar mı sayılacak? Bunların hepsi gündemde olacak. Bugün baktığınızda aslında dün bu açıklamaları, kabine toplantısından sonraki bu açıklamaları tetikleyen en önemli şey şu. Bu arada aşağıdaki şeyleri de görüyorum. yirmi beş diyordunuz, Tether'de kalın diyordunuz. Şöyle söyleyeyim. Dün borsada iki kere devre kesiciler devreye girdi. Ve baktığınız zaman alıcılar ve satıcılar arasındaki dengeler düzelsin diye devre kesiciler devreye girer. Ve bakıldığında hiç kimsenin bir şey almadığı görüldü. Borsa bir şir-, bir ülkenin vitrini. Nasıl YouTube bir vitrinse, nasıl Instagram bir vitrinse, kişilerin vitrini haline geldi ya. Siz artık kimliğinizi göstermiyorsunuz. Sosyal medyadaki ne bileyim işte, e, profilinizi güncelliyorsunuz falan. Aynı şey Türkiye ekonomisinin vitrininde borsa. Ve borsa baktığın zaman bankacılık ve sanayi endeksleri borsaları yukarı çeken veya aşağıya çeken değerlerden bir tanesidir. Ama önceden bankacılık endeksine baktığımızda, yani bankacılık endeksi düştüğünde borsa çakılırdı, yükseldiğinde artardı. Ama bugün sanayi endeksiyle bankacılık endeksleri arasında bir makas oluşmaya başlamıştı. Yani yabancılar ucuz kalan sanayi hisselerini, ucuz kalan bankacılık hisselerini oranla daha fazla tercih etmeye başlamışlardı ve böyle bir makas açılmaya başladı. Borsa gibi e, mecralarda açılan makaslar dolar kuru gibi kolay kapanmaz. Şöyle söyleyeyim, kurun kindar olduğunu ben size her yayında söylemeye çalışıyorum bu YouTube kanalımda. Bir günde yedi lira düşmesi demek bir günde yedi lira çıkabilecek e, tarza da sahip anlamına geliyor. Bu dengesizlik ve volatilite, hani böyle çok ekonomi kanallarını açıyorsunuz ve sürekli volatilite bilmem ne oluyor ya, işte buna götürür. Buradan sonrasında peki ne yapılması gerekiyor? Bir kere şöyle söyleyeyim. Dolar on bir doksan lira, on bir yirmilere kadar geriledi. İnsanlar birbirine orada on lira oluyor bilmem falan. Olsun. Bu kısa vadeli bir tampon. Buradan sonrasında önümüzdeki bir hafta, iki hafta, hatta yeni yıl sonrasında açıklanacak enflasyon e, rakamlarına göre ne olacağına bakmamız gerekiyor. Bakın sizin ilacınız Şubat ayında, bakın ben bugün eczaneye gittim. Bugün aşı oldum, üçüncü dozumu oldum. Aşı oldum ve eczaneye gittim ve bir parol almak için. E, Şubat'a kadar yabancı menşeli alacağınız, biz birici immünol veriyoruz böyle işte e, metabolizmasını destekleyici, bağışıklığını kuvvetlendirici. Şubat ayında yüzde yüz yirmi beş oranında bir artış olacağı söyleniyor. Ve diyor ki adam Şubat'a kadar alın. Bugün daha bize yeni e, zam geçtiler diyor. Dün beş lira düştüyse dolar, bugün sizin ekmeğinizden, benzininizden, ben hala baktığımda on liraya siz benzin alıyorsunuz. Düşmediyse bu ne acele? Zamlar, madem ki dolar düştü deniliyor, o zaman zamların da geri alınması gerekiyor. Ama alınmaz. Çünkü bugün sizin gübre, ilaç bilmem ne her yerde yabancı menşeli olduğu için adam kendi borsasına veya kendi düzenlemesine göre belli fiyatlamalar yapıyor. Ve demiyor ki aa beş lira düştü o zaman dur hemen ben fiyatını aşağı çekeyim demeyecek. O yüzden e, şöyle söyleyeyim ki bu arada dünle ilgili de şimdi şeyle yirmi beş olacak bilmem ne. Bakın bugün dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar çok önemliydi. Bugün saat on dörtte detaylar açıklanacak. Bu detaylar açıklandığında nereye gideceği ve mevduat eğer eskiyi kapsamayacaksa herkes mevduattaki parasını bozdurur ve on iki liradan, on üç liradan, on dört liradan dolar almaya devam eder. Bana göre zengin kesim şakır şakır dolar alıyor. Dün şöyle bir şey söyleyeyim, bir milyar dolar bozulmuş denildi açıklamalar yapılırken. Geceliğin hisse, geceliğin bankalar bu kadar kapalıyken bu gibi bir bozdurma e, çok süratli oldu denebilir. kırk milyar dolarlık bir yerlinin piyasaya para soktuğu konuşuluyor. Büyük ihtimalle bu doğrudur. Katar'daki swap anlaşması bir dolar yirmi dört lira. Hala o anlaşma orada duruyor. Dün yapılan, madem ki yapılabiliyordu, neden bu kadar geç yapıldı sorusu vatandaşın aklında olacak. Bugün saat on dörtteki açıklamalara bakacağız. Bana şey yazmışsınız, dolar düştü, aa, yirmi beş diyordum bilmem ne. Tether T L'de kalanlar için hala ve hala iyi bir kurtarıcı. Bugün bizde dolar hala oldukça yüksek. O nedenle siz bugün beş saatlik, altı saatlik şeylerle Ve, ve şunu da lütfen dikkat edin. Şimdi geçtiğimiz seneye gidelim. Kasım ayında Berat Albayrak görevdeydi ve damattan asla vazgeçilmez deniliyordu. Yeni ekonomik planları açıklıyordu. Şöyle olacak, böyle olacak diye işkembeden atıyordu, tutuyordu. Sonra bir anda bakıldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Berat Albayrak'ın arası kötüleşti ve Berat Albayrak Twitter hesabı hacklendiği için Instagram üzerinden istifa etmek zorunda kaldı. Damat gitti, düştü, düştü, düştü. İki ay boyunca sabit bir şekilde o düşük kurda sekiz, altı seksen beşlerde bilmem ne sekizlerde dokuzlarda kaldı. Aradan bir sene geçti. Bizim hala kapımızda omikron var. Hala kapımızda artacak, dış kay-, dış kaynaklı artacak bir dolar var. Aynı şey geldi gene Kasım Aralık aylarında bir böyle fiti çekildi ve böyle bir düzenleme gitti. Bu demek oluyor ki Türkiye bir senelik döngülerle aynı yere geliyor. Bana göre önümüzdeki sene bu da zaman geldiğinde, yani Kasım Aralık geldiğinde otuz liralık demek ki bir dolar kurunu göreceğiz. Çünkü rahatlıkla bugün on birden on, on ikiden on sekize on dokuza kadar çıkış var. Önüne bir şey çekmeden çıkış gerçekleştirebiliyorsa ve kindar olduğu da varsayılırsa demek ki otuz otuz beşe çok rahatlıkla çıkacak. Bir sene sonra. Bu arada bugün omikron varyantı, bugün Fed'in toplantıları, bugün Fed'in faiz indirmesi, faiz arttırması, tahvil alımlarını azaltması gibi hala doları körükleyecek olan etkenler dururken bugün T L mevduatlarınız dövize, yani siz yüz liraya girdiniz, seksen liralık bir kar elde etmeniz gerekiyor dövizden ama mevduatta kaldınız yirmi lira kar ettiniz, altmış lirayı devlet size, e, devlet size ödeyecek. Bu demek oluyor ki devlet ekstradan para basmalı ve neredeyse yüz milyar liralık bir ek kaynağa ihtiyaç var. Bu ne olacak? Bu karşılıksız paralar basıldığında hiperenflasyon bizim karşımıza çıkacak. Enflasyon faiz düştüğünde e, düşecek bir şey değil ve bugün bizim yaşadığımız, evet net bir şekilde Merkez Bankası söylemedi faiz, politika faizi arttırdığını söylemedi ama rotatif kredilerde yüzde yirmi dört yirmi beş hala duruyor. Herhangi bir ihtiyaç kredisine bilmem ne de düşmedi ama şöyle söyleyeyim, Merkez Bankası ters köşede kaldı falan deniliyor. Böyle bir şey yok çünkü zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Merkez Bankası birbirlerinden farklı ve uzak değiller. Bu iyi polis kötü polis. Dünkü beş liralık düşüşün nedeni bizim aynı bin baz puanlık arttırım yapılsın denildiğinde ile aynı şey. Örtülü bir faiz artışıydı. Yani insanlar bunu faiz arttırmadık gibi görse de örtülü bir faiz artışı davranışı var burada. Ama detaylar çok önemli. Ama eğer geçmiş mevduatlar gündeme alınmaz, sadece yeni mevduatlar gündeme alır ve onların dolar karşılığı yapılırsa ki bin dokuz yüz yetmişlerde bu sistem denenmişti. Ama sonra hiperenflasyon bin dokuz yüz yetmişte bu denendi, sonra seksenler ve doksan dörtlere kadar bizi götürdü. Bu hiperenflasyonla nasıl baş edileceği önemli. Çünkü hiçbir zam geri çekilmiyor. O nedenle bu ne acele diyorum. Bugün saat on dörtteki açıklamalar önemli. Nebati'nin açıklamaları önemli. Bunların hepsine bakacağız diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Bugün burada bin kişi izliyor anlık olarak. Bakalım detaylar bize neyi işaret edecek diyerek gösteririm. Bugün ülkede doların düşmesine benim üzülmem diye bir şey yok. Faizin düşmesine benim üzülmem diye bir şey yok. Ama Desteksiz ve uzun vadeli altı ila dokuz ay arasında eğer bu kurda kalırsa evet gerçekten dolar düşürüldü derim. Ama eğer bir ay sonra ve bugün borsa çakılmaya devam ediyor, devre kesiciler ikinci defa devreye girdi. Yani öyle söyleyeyim, sizin anlatıldığı gibi böyle çok iyi bir senaryo yok ama inceleyeceğiz, ama bakacağız, ama sürece bakacağız. Altında bin liralara kadar çıkmıştı. Bugün yedi yüz liranın altına geriledi. Gram altıncılar için çok üzücü bir şey. Ama madem ki bu yapılabiliyordu, neden bu kadar beklendi? Kim zengin edildi? Ne değişti? O yüzden ben bu sorularla sizi bırakıyorum. Saat on dörtten sonra yeni bir yayında görüşeceğiz. Görüşmek üzere.